n11.com'da mağaza açmak için ana sayfanın en altında mağaza girişi butonuna basıyoruz ve daha sonra da hemen üye ol butonu. İlk aşama bizden istenen üyelik bilgilerini doldurmak. Üyelik bilgilerinde son aşama olarak üyelik türünü seçiyoruz ve seçtiğimiz üyelik türüne göre formu doldurmaya devam ediyoruz. Formun en altında yer alan İşbirliği ve ilan sözleşmesi koşullarını okudum, kabul ediyorum seçeneğini işaretliyoruz ve üye ol butonuna tıklıyoruz. Mail adresimize gelen aktivasyon linkini tıkladıktan sonra belirlediğimiz kullanıcı adı ve şifreyle giriş yapıyoruz. Üçüncü aşama evrak yönetimi. İstenilen evrakların listesine evrak durumu kısmından ulaşabilir. Evrak yükleme kısmından da gerekli evrakları yüklemeye başlayabilirsiniz. n11.com'un iki sözleşmesine bu alandan ulaşabilirsiniz. Satıcı ilan işbirliği sözleşmesi, çalışma mali şart ve prensipleri. Herhangi bir tanesinin üzerine tıklayıp da sağ üst köşeden yazdır diyerek bu sözleşmeleri kaşe imza yaptıktan sonra sisteme yükleyebilirsiniz. Hangi evrağı yüklemek istiyorsanız bu kısımdan evrağı seçip yükleme işlemine başlayabilirsiniz. Tüm evraklar yüklendikten sonra evrakları onayı gönder butonunuz aktif olacak. Bu butona bastıktan sonra evrakları onaya gönderebilir ve mağaza açmak için ilk başvuruyu yapmış olursunuz.